Herkese selamlar, herkese merhabalar. Bu üç kuş abiler, kardeşler aynı kümesin kuşu. Aynı kümesin kuşu. Dumanlı 1,5 saat uçar erkek. Ayna kuyruk arka tepe 1,5 saat uçar dişi. Kapalı kuyruk sabuni yeni yeni patlıyor. Hepsi aynı kümesin kuşu. Başka kuşların arasına karıştırmayayım diye. İnanın bu salmayı bu akşam bu gece yaptık. Böyle. Bu kuşlar için. Geçen gün yine öyle bir muhabbet oldu. Dedim ki mikrop kapmasınlar diye buraya koydum dedim. Aşağısı diyor mikroplu mu diyor birisi. Kardeşim mikroplu değil. Her kümesin kendine ait bir virüsü, mikrobu var. Biz de istiyoruz ki kuşlar alan adama olabildiğince temiz, olabildiğince sağlıklı şekilde ulaşsın. Bizim amacımız da o. Yani bu işe hakkıyla yapan adamın amacı öyle olması lazım. Yani sırf şu 3 tane kuş için Allah şahit şu salmayı gece yaptık işte. Bu gece yaptık. Bu akşam yaptık. Niye başka kuşlara karışmasın? Aşağısı mikroplu olduğu için değil. Her kümesin kendine göre bir mikrobu, kendine göre bir virüsü. Bunlar bu hayvanların da taşıdığı bir mikrop vardır, virüs vardır. Ama onlara bir şey yapmıyordur. Onlar ona bağışıklık kazanmıştır. Ama bunları alayım başka kuşların içine atayım. Ya onlar ölür ya bunlar hastalanır. O zaman kıymeti kalmaz. Alın size tertemiz, elinize ulaşsın diye bakın salma da yaptım. Tertemiz uçan kuşlar. Bunların üçü sadece 2000 lira. Dediğim gibi dumanlıyla ayna kuyruk sabunun 1,5 saat uçarları var. 1-1,5 saat uçarları var. Kuşlar çatı kuşu, yer kuşu değil. Yerde uçurmanız zor. Mevzu bahis bu şekilde. İçeride kanat veririm ama abiler bakın evi de yeni badana yaptım. Koltukları falan yıkadık. Bakın hayırlı olsun deyin. Evi de yeni badana yaptık. Yeni koltukları falan da yıkadık. Yazık olur eve pisletirler. Hatun'la ters olmayayım, ters olmayayım sonra. Videoyu uzun uzadıya uzatmanın anlamı yok. Kuşlar tırıvırı kuşlar değil. Kuşlar soylu kuşlar. Güzel kümesten geldiler. Kaçırmayın derim. Kuş uçuracak. Zaten ayakları isim markalı. Kaçırmayın derim. İstediğimiz para da para değil. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Dumanlı erkek, diğer ikisi dişi.